Canlarım, ciğerlerim, pek kıymetli sevgili dostlarım. Neredeyiz? Konya'dayız. Neredeyiz? Karsiva'dayız. Dostlarım, şimdi bildiğiniz gibi bir tane kamyonet aldığımı söylemiştim. Kamyoneti aldık. Onu da hemen Karsiva'ya teslim ettik. Uzun zamandan beri Karsiva'da bekliyordu. Çünkü neden? Karsiva'da dostlar sıra var. Yani bugün verdim yarın aldım gibi bir durum yok. Yani şu an bildiğim kadarıyla ben aldığımda işte dört beş aydı. Sonrasında şimdi sekiz ay gibi bir zaman veriyorlar araçlar için. Şu an benim arabanın zamanı geldi ve hızla işlemlere başladılar. Şimdi dostlar, arabanın genel durumunu ben size şöyle özetleyeyim. Hani iki kat vardı ya. İki kattan kastımız şu. Arabamız bu zeminin üstüne inşa ediliyor. Şöyle üç katlı bir yapının üstüne ama daha sonradan buraya mobilya geldiği zaman daha net anlayacağız. Aslına bakarsanız buradaki mevzuat şu. Bu alt tarafların tamamıyla bagaj olması. Buraların içleri bu şekilde bagaj oldu. Alt tarafları olduğu gibi fiber. İçlerinde yalıtım var. İç tarafındaki sert tarafı da alüminyum kapladık. Gördüğünüz gibi buraların her biri bagaj arkadaşlar. Bunlar koskoca büyük büyük bagajlar. Arka tarafta da direkt motosiklet olacak. Olduğu gibi yalıtımı devam ediyor. Bu altların kapaması yapıldıktan sonra bu zeminin kapamasına geçilecek. Buraya yalıtım, ondan sonra bu zeminle şu aşağıyla üst tarafı tamamıyla birbirinden ayıracağız. Şener Bey, dükkanın sahibi Şener Bey. Şimdi Şener abi, sonra ne yapacağız? Şimdi bu zemini kapattıktan hemen sonra.
Şimdi bu zemini her şeyi ayarladıktan sonra zaten kabuk aşamasına gelmeden bütün alttaki tesisatlarımız, kombimiz, elektrik tesisatımız, ısıtmalarımız, ondan sonra depolarımız, üst yapı mobilyaya koymadan hepsinin çıktıları yukarı doğru çıkıyor. Yani arabanın içinde yok elektrik tesisatı duvardan geçsin, mobilyanın altında kalsın olayı yok. Isıtmalar, her şey alttan geziyor. Böylelikle zaten zeminler sıcak kalıyor. Müthiş bir izolasyon var bunda. Bir de ayrıyetten her şeye artık müdahale edebileceğiz. Bütün kapakları açtığımız zaman bütün e, tesisat, kombi, akülerimiz, elektriğimiz, her şey burada olacak.
Şimdi bundan sonra bu yan taraflardan karkas mı çıkacak? Ne olacak?
Sonra şimdi şaseye başlayacağız. Bu kataforez kaplama zaten daha önce göstermiştik.
Aynen, bunun görüntülerini ben şimdi sizinle paylaşacağım.
İmkansız, paslanmaz bu.
Bütün bu şasi tamamıyla daldırma.
Daldırma şeklinde kataforez kaplandı bu. Paslanma olayı sıfır. Bundan sonra ya elli yıl, on yıl denize at paslanmaz yani öyle bir şey.
elli yıl garantisi var değil mi bunun paslanmaya? O kadar diyorsun.
Tabii tabii.
Çünkü şey metale işliyor.
İçli dışlı para profili. Bu aşamadan sonra üst şaseye, üst yapıya geçeceğiz. Üst yapıda önce şaseyi oluşturup ondan sonra monoblok fiber gövdemizi üstüne yerleştireceğiz. Ee, yanlardan bağlayıp bagaj kapaklarına geçeceğiz.
Ondan sonraki aşamamızda artık mobilyalar, görseller, yalıtım, izolasyon.
Yalıtım vesaire. Şimdi bu arabanın bir de şöyle bir özelliği olacak. Bu araba kurşun geçirmez olacak.
Aynen, onu da burada test edeceğiz inşallah.
Aynen. Arabayı ateş edeceğiz diyorsun.
Arabayı ateş edeceğiz inşallah.
Yok canım.
<laughs> Tabii zaten ateş ediyor arabamız, biz de ateş edeceğiz.
Gerçekten mi? <laughs> Pompalıyla ateş edeceğiz buna.
Ateş edeceğiz, evet, duvarlarını test edeceğiz.
Vay arkadaş, tamam. Hadi bakalım inşallah.
Hadi bakalım.
Zeminden hemen sonra da diyorsun ki şasenin
Aynen, şase. Ondan sonra kabuğu oturtacağız, gövdeyi kısa bir sürede. Ondan sonraki aşamamız izolasyon ve boya.
buradaki geçişler kapandı. Yalıtımları yapılacak. Bu arka taraf olduğu gibi kapandı, yalıtım yapıldı. Buraları tamamıyla fiber yapıyoruz. Alttan da fiber, ortası beş santimlik taş yünü, üstü de tekrar fiber oluyor. Bunun üstüne bir depo gelecek. altı yüz yirmi beş litrelik bir depo geliyor. Krom tank. Ona aşağıdan ısı ulaşmasın diye burayı olduğu gibi fiber yapıyoruz. Zaten arabanın altı tamamıyla fiber kaplı tamamen. Sadece sert yerler alüminyum, geri kalan tekrar fiber. Ondan sonra buraya geçtiğimiz zaman da sadece ahşap ve fiber olduğu gibi ısı köprüsünden kurtulmak için yalıtım konusunda efsane bir çalışma şu an burada sürüyor diyebilirim dostlar. Bunların altları beş santimlik taş yünü. Şimdi aracın depoları için bir tasarrufumuz vardı. Kromdan yapıyoruz paslanmaz için ama tutyaları eridiği zaman kirli tanklar için çok verimli olmuyor. O yüzden burada polietilen tank deniyoruz zaten şu an hani var olan yerler için. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bu karavanda ben kasetli tuvaletten ziyade bunda ilk kez vakumlu bir tuvalet deneyeceğim. Marin tipi. Onun için de siyah su deposuna ihtiyacımız var. Burası dediğim gibi aracın alt olduğu gibi deposu. Elektrik oldu değil mi? Vallahi oldu. Elektrik on numara oldu. Şimdi Hacı abi şöyle ki dostlar, neyi nereye koyacağımıza karar vermeye çalışıyoruz. Alt şasi için ki çünkü bütün kablolar nereden geçecek, bütün ısıtma, soğutma hortumları nereden geçecek, elektrik su hortumları nereden geçecek, şu an onların hepsinin yerlerini tam belirleyip ondan sonra tek tek yazıp sonra bunlarla uğraşmak istemiyoruz. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Şuradan izah edelim. Şimdi burada tam tekerleğin üstünde şöyle bir mutfağımız var dostlar. Buradan böyle çekeceğiz. İçinde iki tane ocağın, bir tane evyenin, bir tane sehpanın ve elektriğin olacağı bir mutfak çıkacak. Doğru mu patron?
Doğrudur.
Burası olduğu gibi bir su deposu olacak.
İçerisi su deposu. Burada dört yüz beş yüz litre civarında bir.
Mühendis bey gel gel, nereye gidiyorsun? Ee,
Burada büyük bir depomuz var. Krom nikel paslanmaz yapıyoruz onda.
aynen, dalga kıranlı bilmem neli.
Aynen.
Yani sürekli tonajlı su taşımak değil de gittiğimiz zaman suyu koyup abi on günde işte iki günde bir su taşımaktansa tek seferde koyup bir daha düşünmemek. Çünkü öbürleri biraz iş oluyor.
Aynen.
Çekme karavan olmadığı için sıkıntımız yok.
Sonra kapattıktan sonra buraya elektrik ünitesi yapacağız.
Buraya ne diyorsun patron?
Akülerimizi koyacağız, lityum pillerimizi dolduracağız. Karşı alanda da invertörlerimiz, M P P T'lerimiz.
Akü burada olsun diyorsun değil mi?
Bütün tabii tabii akülerle elektrik ünitesi komple burada olsun. Buradan da bütün arabanın altından hiç mobilyaların içinden gezdirmeden altlardan yukarı çıkacağız elektrik. En güzel burası bir elektrik odası olacak.
Direkt buradaki konsolumuzun içinden vırt diye bütün her tarafa da ulaşırız.
Aynen.
Bütün burayı mı ayıracağız? Koskoca şeyi elektriğe nasıl ayırıyoruz?
Tabii yani üç bin, üç bin watt invertörüm var.
Yazık ya.
İşte iki tane M P P T'm var yüz elli amper. üç tane iki yüzlük lityumum var.
Ne diyorsun ya?
Tabii de, devasa.
Of, savaşa gidiyoruz yani. altı yüz litre su.
Savaşa gidiyoruz işte.
<laughs> altı yüz amper akü.
Aynen.
Bütün sistem Vitron bu arada, hani öyle
Yukarıda da tabii sığdırabilirsek yedi sekiz tane de panel koyacağız.
panel. Karada ölüm yok. Burası olduğu gibi depo.
Burası depon.
Burası birleşecek.
Bunun yarısı şuradan yetmiş seksen santimi çamaşırhanemiz olacak.
Burası normal kapımız, girdik. Bu arada ben içine çok rahat sığabiliyorum yani. Bu arada hani bunun, bunun üstünde yatak falan da olmayacak. Yanlış anlamayın yani. Üstü oturma grubu.
Çamaşırhane burada her şey.
Aletleri, edevatları.
Raflarımızı.
Tam boy bir ev tipi çamaşır makinesi olacak. Onu kaldıracak hem M P P T invertörümüz var hem de jeneratörümüz olacak.
Jeneratörümüz olacak.
Yani onunla alakalı bir sıkıntı olmayacak. Suyla alakalı bir derdimiz de olmayacak.
Aynen.
Çünkü yetecek kadar fazlasıyla suyumuz olacak. Buraya geldik abi. Aynı elektriği karşıya koymuştuk. Buraya da
Burada şimdi bu koyduğumuz depoyu daha sonra müdahale edebilmek oldu ya, yani herhangi bir problem yaşadık.
hı hı.
Buradan depoyu çıkartabileceğiz dışarı.
Aynen tek seferde
Tabii buradan direkt alacağız. Burada da bir kapağımız olacak. Bu alanda senin bir depolama alanın.
su, hidrofor vesaire e,
Tabii onlar kapağın üzerinde olacak. Suyu, hidroforu.
yine bunun içinde olacak. Burada bir tane sarmalı şey yapacağız.
Tabii tabii.
Söyle adını. Hortum olacak.
Hortum olacak hem
Direkt çektiğimiz zaman o hortum arabanın içine arıtarak suyu basacak.
su dolum yerleri falan hep burada olacak. Hatta filtre mitre koyacağız.
Aynen arıtacak işte hepsini.
Alırken arıtma, her şey burada olacak. Bütün su tesisatı da bu kısımda.
Aynen. Bu tarafa geldiğimiz zaman burada dizel altı kombimiz olacak. Truma kombi seçtik bunda. Hemen ortasına doğru da bu sefer yer tipi tam şunun arasında Truma'nın yine konfortunu kullanacağız.
Kliması.
Klima.
Aynen, konfor.
O da yine aynı şekilde elektriğimiz rahat olduğu için her şekilde ister aküden ister jeneratörden onu alacağız.
Aynen.
Bu tarafa geldiğimiz zaman
Bir de kombinin çıkışlarını gene görünmeyecek. Ulaşabildiğimiz yerde mobilyanın altından, ulaşamadığımız yerde de aracın altından devam edecek.
aynen hem altını hem de üstünü ısıtmış olacağız. Zaten arabada ısıtma konusunda hem yerden ısıtma olacak, hem kombi olacak, efendime söyleyeyim, hem de ekstra güvenlikli bir iki sistemimiz daha var.
Isı kaybı. Aynen.
Onları yaptıkça izah edeceğiz.
Aynen. Burada hidrolik ünitemiz var.
Bu hidrolik üniteyi bu arada arabanın şasisinin altına alıyoruz. L P G tankıyla beraber güvenlik sistemi yine içeride olacak.
Beraber.
İçeride algıladığı zaman kesmeler vesaire olacak. Burada vakumlu tuvaletimizin deposunu aynen.
Bu alanımızda pis su depomuz olacak burada. Burada bütün giderler, hortumlar, vanalara ulaşabileceğiz. Her şeye buradan müdahale edeceğiz. Tahliyeleri falan buradan açacağız.
Aynen.
Ondan sonra vakumlu bir yeni sistem tuvalet olacak.
Çok güzel de bir tuvalet aldık var ya. Üf.
Evet.
İnsanın oturup oturup edesi geliyor. Burası da iki tane, iki parça yine buradan tek tek çekip alabileceğimiz depolarımıza karar verdik. İster buradan ister karşıdan çekip alabileceğimiz gri su depolarımız olacak.
Evet.
Onlar da yüz yüz iki yüz litrede gri su depomuz olacak.
iki yüz litrede kullanacağız.
Burada da aşağı yukarı yüz elli iki yüz litre arası bir pis su, siyah su depomuz olacak. Öbür tarafında da yine arabanın içinde yer vermediğimiz ama arabanın dışına taşıdığımız yine sonra da sürpriz işlerimiz olacak onun içerisinde.
Aynen.
Yine bununla alakalı arkadaşlar sizin de şurasında şu olsun, burasında bu olsun dediğiniz fikirler olursa yorumlarda söylerseniz, henüz yapım aşamasındayken söylerseniz çok mutlu olurum. E, araçla ilgili fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Biz çok heyecanla <laughs> bekliyoruz bakalım neler olacak. Aa, Allah öldürür, dünyadan alır, seni beni öldürdün. Dostlar şimdi şöyle hemen bir gün içerisinde arabanın şöyle dış kalıbı için bir karkas yapıldı. Ölçülerine göre yapılmaya devam ediyor şu an. Şuradan şöyle bir yatak için yer çıkacak. Bu araçta bir değişik bir yatak olacak. Birkaç yatak olacak hatta. Fiber içinde kalıp alındı, getirilip o üstüne koyulacak. Ondan önce bütün çalışmalar devam ediyor. Bunun için bu aşağı tarafta şeyleri göstermiştim size pistonlar için. Pistonların bağlanacağı yer ve arabanın L P G tankının bağlanacağı yer ayarlandı. Bu tarafta jeneratör için düşündüğümüz yer ayarlandı. Geri kalanında bütün kalıplar, ölçüler, şablonlar ayarlandı. Şimdi parçalar hepsi hazırlanıyor. Tık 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 gelip çat diye üstüne oturacak. Mevzu şakadanak bitecek. Dan diye binip vırt diye süreceğiz. Ne kadar ses çıkıyor değil mi? Evet dostlar, geçen birkaç günün ardından Konya'daki mesaimizi tamamladık ama bayağı ilerledik. Hani onlar yapılacaktı, bunlar yapılacaktı derken şu sistem bitti. Bu çok canavar bir sistem ve gerçekten çok ihtiyaç olan bir sistem. Son olarak buralar kapanacak vesaire derken aslında size <laughs> şurayı göstermek istiyorum. Birazcık abarttık galiba. Apartman gibi oldu bak. Azıcık iri oldu dostlar. Yani şurası gördüğünüz gibi aracımızın son noktası yaklaşık üç buçuk metre. Üç buçuk, üç buçuk, üç buçuk, üç buçuk gezeceğiz. Şu kalıptan sonrası buraya oturacak, böyle gelecek, şöyle yükselecek. Böyle bir aracımız olacak dostlar. Sonra yolunu şuraya doğru dönüp tamamlayacak. Şimdilik bu arabayla alakalı her şey çok içime sindi. Başında durmak, hani onu yap bunu yap değil de her şeyini görmek, her tarafına müdahale edebilmek, her şeyi istediğim gibi yapmak. Yani şu camların yüksekliğini bile ince ince hesap edip ne nereye gelecek, ne kadar yüksekte olsun, nerede ne olsuna varana kadar karışmak <laughs> aslında hoşuma gidiyor. Ne yapayım? Ben de böyleyim ya. Böyle yapmayı seviyorum. Şimdilik bu ilk yapım videosuydu. Bundan sonrakilerle de inşallah devam edeceğiz. Görüşürüz.